Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Kingdom Two Crowns'a başlıyoruz. Umarım güzel bir seri olur, umarım beğendiğimiz bir seri olur. Hiç bekletmeden başlayalım. Oyunu daha önce hiç oynamadım veya hiçbir yerde izlemedim. Şu an ilk defa sizinle birlikte deneyimliyorum. Bu sizler için ayarladığım yan seri projelerinden ilki. Bundan sonrakini zaten çoğu kişi biliyor. Yorumlarda ve e, Instagram üzerinden beni çok darladığınız bir seri. Nine Kings oynayacağız bundan sonra. Tabi araya bir Stardew bölümü girecek. Rahat olabilirsiniz o konuda. Stardew'i de bırakmıyoruz. Orada bir net olalım. Şimdi bu OyunSerisi nereden çıktı dersiniz arkadaşlar. Bir gün Steam'de geziniyordum. Gördüm. Aldım. Bu kadar. Hani hiçbir ekstra hikayesi yok. Biz halen yürüyoruz. Altınlar bulduk. Burada dur diyor. Koş. Aa, şifle koşabiliyormuşuz. Alt tuşuna basılı tut. Ama sanki ses biraz fazla gibi. Şöyle daha iyi ha. Ne diyor? Buraya altın bırak. Fırlat mı diyor. Bir tane daha bırakayım. Buraya gel diyor. Tamam. Yeni bir yay aldık. Ya da kendimize aldık mı? Onu tam anlayamadım. Şu ruhu takip ediyoruz. Lan niye gidemiyoruz? Evet. Ha, burada dur diyor. Yeni gördüm. Ee, işçiler duvar inşa eder ve ağaç kırarlar para karşılığında. Basılı tutarak bir çekiç alabilirsin diyor. Hemen onu da halledelim. İşçinin gelip çekici almasını bekle diyor. İşçimiz de bu oldu. Bu arada şurada da altınlar oluşuyor. Onları da bir toplayalım. Bu tarafa gideceğiz. Muhtemelen oradaki ağacı kırdıracağız. Buraya da bir duvar inşa ettiriyor. İnşa edelim. Burada dur dedi. Herhalde bununla da ağacı kıracağız. Tamam. Bekleyelim bir kırsın. Şu karşı tarafta bir tane yıkık köy gibi bir şey var. Oraya uğrayalım sonra. Zaten oyunda bizi oraya götürüyormuş. Ha, bunları kendi kasabamıza almak için bir altın veriyoruz. Anladım. Geri mi gideceğiz acaba? O tarafa mı gideceğiz? Tam anlayamadım. Aynen geri döneceğiz. Yine birini okçu, birini e, çekiççi yapacağız muhtemelen. Var mı altınımız daha fazla? Aa, oyun artık şeyi bıraktı. Save de aldı. Tamam, bir tanesini de diğerini de çekiççi yapalım. İki çekiççi, iki yaycı bize şu anlık yeterli olur. Ama bak burada bir kervan geliyor. Buna bir şey yapamıyoruz. Şu ağacı kırdıralım. Ha, basılı tutuyorduk. Orada kamp ateşini geliştirebiliyoruz. Yetecek mi? Yetmeyecek. üç tane var, altı tane istiyor. Toplayalım biraz. dört. Galiba şu an yeterli altına ulaştık. Bu arada at koşmuyor. Aa, buradaki yapıları da bir şeye dönüştürebiliyoruz. Bunu da alalım. Tamam, bu iki şeyi aldık. Bunlar ne çok bilmiyorum ama. Bunlar yapa dursun. Biraz da sol tarafa bakalım. Ha, tamam, bunu da aldık. Güzel. Ee, bu bir taneyi alamıyoruz henüz. Böyle bir tane bir altın bulalım, onu da alalım. Şu tavşanı vurabilir misiniz beyefendi?
Yo, inatla vurmuyor o tavşanı. Lan nasıl her şeyi ıskalayabilirsin ha? Şu karşı taraftaki yeri de kervan burada duruyor. Oo, severiz. Ee, şunu bir yaptıralım. Basılı tutuyorduk, unuttum. Tamam, geliştirme yapabiliyoruz onlara ama kamp ateşini de yükseltebiliyoruz. Yetiyorsa bir kamp ateşini yükseltelim. Aynen öyle. Kervanı da gönderdik. Biz biraz şimdilik keşfe mi çıkacağız? Çıksak ya da çıkacak mıyız? Çok bilgim yok oyunla ilgili dediğim gibi. üç altınımız yok. Buraları şu an genişletemiyoruz. Buraya kadar açılamıyor. Aa bak, altınları toplayıp getirecekler. Tamam. Bir şey olmuyor gibi. Biz biraz sağ taraflara doğru keşfe çıkalım bakalım. Zaten bir atmosfer değişti şimdiden. Niye yavaşladı bizimki? Yorulmuştur. Ha bir dakika. Allah, altıma sıçtım. Öldün mü? Şakasın sen. Bizim çıkmamamız gerekiyormuş. Her deneyim yenilgi falan diyor. Anladım. Bizim bizim çıkmamamız gerekiyor. Bu arada şunlar çok havalı. Hele şu bak. Nasıl açılıyor hiçbir fikrim yok. Dur dur. Tamam. Oyunu çözdük. Hemen bir tekrar ilerleyelim. Bizim oralara genişlememiz gerekiyor. O krallığı güçlendirmemiz gerekiyor. Şimdi sen bizim ol. Ha, bunlar bizim zaten. Burada dur diyor. Dur bir gidelim. Çok zaman geçti. Krallığı tamir etmeliyiz. Etmeliyiz abi. Muhtemelen diğer tarafın duvarlarını da tamir edeceğiz. Kamp ateşinin leveli düşmüş mü? Yo, duruyor. Tamam, her şeyimiz olduğu gibi duruyor. Şimdi yavaştan e, yükseltmelere başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burayı bir yükseltelim. Lan yükseltmek çok zahmetliymiş. Bak onu fark ettim. E, kervan geliyor. O arada şu iki ağacı temizletelim. Sol tarafa doğru ilerleyelim. Oyunu bilen arkadaşlar şu an bana çok fazla laf edebilir. Ama garibanız işte. Bilmiyoruz. Yapacak hiçbir şey yok. Aa, buradan logo değişebiliyoruz. Bir dakika. Bizim bir kere logomuz ejderha olur. Arka plan. Oy, dehşet bir şey oldu. Kervan paraları bir versin bakalım. Çok güzel. Bir tane yay mı verdik? Yayını mı geliştirdik? Aa, bunların hiçbir şey yok. Bir dakika. Ben de diyorum niye inşaatlar başlamıyor? Sen de git inşaatçı ol ha. Gelin gelin bizim olun. Bizden olun. Destekleyin. Birini daha aldım getirdim. Bunu neyci yapalım? Bence inşaatçımız kaç tane? Bir tane inşaatçı götürmez bize. Sen gel inşaatçı ol. Şunu bir inşa ettirelim ayrıyetten. Neye dönüşecek acaba? Şu an çok merak ediyorum.
Oo, okçu kulesine dönüşü çok mantıklı. Kazığımız level atladı. Soldan bir şey gelmez ama ben sağdan gelebilir diye korkuyorum. O yüzden sağa mı abansak? Gelin arkadaşlar, gece oluyor. Az önce benim yaptığım eşekliği yapmayın. İyi, iyi, iyi. Şunu da bir ayaküstü yetmedi. Bu ne oldu? Bunu yükselttiler, hiçbir şeye yaramadı. Yemin ederim. Oo, bunlar ne? Dehşet iyi altın. Şunu bir yükselt. Şu duvarları bir iyi yükseltelim ya. Orada dikenli oldu. Hemen şu sağ duvara da bir level basalım. Aa, bir dakika. Okçuya basalım. Buraya basalım. Tamam. Çok iyi. Ekstra bir yere genişleyemiyoruz galiba. Henüz ya da ben bilmiyorum. Her ikisi de olabilir yani. Ama şahsen buraya genişleyebiliyoruz. Bak onu fark ettim. Burada bir kaya var çünkü. Evet. Save aldıysa ne oluyor? Tamam, yeni güne geçtik. Buna kırma emri verdik. Ona bir el atsınlar. Orayı sonra kıralım. Buralar yükselmiyor daha fazla. Şunu yükseltebiliyor muyuz? Yükseltebiliyoruz. Çok güzel. Oo. Bu neciymiş? Yeni bir meslek açıldı. Şunu bir hemen yükseltin. Bu çok düşük kalıyor arkadaşlar. Şimdi yeni mesleğimize işçi arayalım. İsterseniz siz de. Şöyle bir gezintiye çıkalım. İnşallah gezinti yine eski gezintimiz gibi olmaz. Yok, buralara gelemeyiz. Tam hemen ekran karardı ya, ben onu anladım. Bizim atın staminası bir yerde yazsa keşke ya. Aa, kervan geliyor. Ya buralarda birileri. Şu adamı alalım. Ha, bu bizdenmiş zaten. Şu adamı alalım. Aa, o yaratıkmış. Tamam, bir dakika, sınırlarımı öğrendim, yine geri dönüyorum. Oo, burayı tamir edebiliyoruz. Hemen edelim. Yetmiyormuş. Galiba biz kendimizi biraz fazla zengin sanıyoruz ya. Öyle bir vibe aldım. Ver kervan. Oo, çok güzel. Bu neyci ya? Bunu bir yapalım. Diyeceğim de mesleği alacak kimse yok. Tahmin ettiğim gibi. Şurayı yaptıralım, bir ne olduğunu öğrenmiş oluruz. Buraya bir tadilat başlasın hemen. Şu muhtemelen çiftçi. İki tane okçumuz var değil mi? Aynen. İki okçu. Keşke onları bir yerde listeleyebilsek ya. Ben mesela unuttum kaç okçum var şu an. Geliyor. Arkadaşlar. Okçu Bey. Okçu Bey, işinizi halledin. Her şeyi ıskalıyor bizim okçu.
Bu zaten kırıldı ki. Ha yani eminim sen o kadar ıska attıktan sonra gelin arkadaşlar tamir edin şunu. Onun kırılması lazım şahsen. Ne olacak bu ya? Çok merak ettim. Acaba buradan yeni birileri mi gelecek? Kampa falan dönüşecek ya. Evsizler bilmem neyi oldu bura. Güzel. Düşündüğüm şey oldu kısacası. Ben de tam bunu hesaplıyordum ama buraya evsizlerle ilgili bir şey olacak. Bize bir tane şey lazım. Onu yapmamız iyi oldu bu arada. Ee, bu duvarı geliştiremiyoruz. Burayı geliştirebiliyoruz. Yetiyor mu? Altı çıkmaz ki. Tahmin etmişim. Bunlar genişlemiyor. Buraya mı genişleteceğiz? Onu halledin siz. Çıtırdan bir genişlemeye gidilmesi lazım. Ama acaba genişleyince oranın levelleri taşınıyor. Mesela biz burayı üç level falan yaptık yanlış hesaplamadıysam. Orada üç level oluyor mu? Bu arada bunu göndermeyi unuttum ya. Bize para toplayacak adamı. Hemen gidelim mi sol tarafa? Ne oldu buraya? Bura neye dönüştü? beş, altı verebiliyor muyuz? Aa, şöyle iki altın toplayalım, bir orayı yükseltelim. Orada bir şey oldu ama teşekkür efendim. Ne olduğunu tam anlamam lazım. Hemen şuraya bir el atsın bizim dostlar. Biz orada sağ tarafı inceleyelim. Şimdi sağ tarafta nereye genişleyebiliriz? Buraya ev yaptık. Oo güzel. Muhtemelen bu baraka ama bu baraka şeyin barakası. Galiba yükseltmeyi e, ben buna belediye binası diyeceğim. Belediye binası düşük olduğu için yapamıyoruz. Olabilir. Olası bir durum. Ha, ileri bir okçu kulübesi daha koyduk. Anladım. De bunun savunma şeyi yok. Bunu kır galiba, şunu kırarsak şuraya savunma atabiliyoruz. Bakalım doğru mu öğrenmişim? Aynen. Hemen burayı yükseltelim diyeceğim de okçu niye? Buranın niye okçusu yok ya? Bir şeyleri, bir şeyleri çok yanlış yapıyoruz ama. Acil yükselt burayı. Acil yükselt, geliyorlar. Lan oğlum bu kadar yemininiz var mı sizin? Helal olsun. Tamam orayı yükseltin. Yavaştan bu arada ana binayı da yükseltmemiz lazım. Şu an yetiyor mu ana binaya? İki tane lazım. Tamam. Acaba ana binayı mı yükseltsek? Biraz birikim mi yapsak? Çok arada kaldım şu an. Halen eksiğimiz var. Şöyle bir gezelim köyde. Var mı arkadaşlar? Altınınız. Ayrıyetten altınınız. Aa. Benim elimde böyle... Tamam ben biraz malım. Onu boş verin siz. üç galiba şu an yetiyor. Bu, bu neydi ya? Aa burada böyle bir yapı var.
Belediyeye bas. Ama onu yapalım ilk ya. Vallahi. Ne acaba? Yine biz yine biz parayı çarçöp ettik gibi ama hadi hayırlısı. He, okçu kulesi oldu. Bu abi neden başka bir yere taşıyamıyoruz? Bak mesela şu önde okçu kulemiz var. Allah Allah. Hadi hadi beyefendi hadi. Yükseltme yapmamız gerek. Oba, hadi basalım. Hemen arkadaşlar üçüncü seviyeye geçiş sağlayalım. Bu Azrail gibi niye geziniyor ortada ya? Şimdi her şeye yeni leveller gelmemiş. Bir tane adam alalım. Şu an zaten bir şey yükseltemiyoruz. Adam da alamıyormuşuz, tamam. Para cebimizde duracak, yapacak hiçbir şey yok şu an. Aha bir dakika. Ha yok. Tamam, yükseltemiyormuşuz. Ben aniden kendi kendime gerilim yaşadım. Sen gidebilirsin. O adam biz... Aa, okçu bu. Şimdi ben bir okçu daha yapsam. Sonra gelecek kişi okçu olsun diyeceğim. Okçumuz şeyi yok yani, anladınız siz. Bak evet, daha fazla yükseltemezsin işareti var. Bunu da yükseltemem. Bunu da. Böyle altın toplayalım. Bir çıtırdan geçsek. Aa bir dakika, burada kaya var. Burayı yükseltebiliriz demek bu. Burayı yükseltebiliyoruz. O yüzden e, şu ağaçları bir temizletelim. Galiba yükseltebiliyoruz yani. Böyle biraz aslında galiba gündüzleri gezebiliyoruz ya böyle. Mesela burada bir çoban evi var. Oha, üç tane şey istiyor. Mücevher. Bu arada orada hazine var. Oo, altın. Bu arada bir sürü adam buldum. Bir sürü adam buldum. Dur dur dur. Benimsin. Benimsin. Kaçın. Kaçmamız lazım sonunuz. İlk ben kaçmalıyım ama onlardan önce. Kralınız önden. Hemen bir okçu daha yapalım. Tamam, iki okçu hazır. Evet, buraya kesinlikle bir okçu daha lazım. At artık. At artık. Çok kötü bunlar. Zenginliğimizden dolayı şey yapabiliriz. Şuradaki ağaçları böyle şu beşliği yok edelim mesela. Ben o arada sağ tarafa gezmeye gideceğim. Burası harabe köprü gibi bir şey. O ne? Aa.
Bu ne? Bir şeye çok fazla altın harcadım. Hazine var. O hazineyi alıp aniden ooo bir sürü insan var. Gelin arkadaşlar gelin. bir, iki, üç. üç tane meslek vereceğiz. Oraya kadar gelebiliyoruz. Tamam, anladım. Yavaştan temel atmak lazım buralara. Biz çok geri kalmışız gibi geliyor bana. Mesela burada bir gemi var. Hele bir şu gemiyi yapsınlar. Biz, biz burada takılalım bir süre. Ve bizimkiler gemiyi bitiremeden eminim ki gece olacak. Bu gemi çok uzun sürecek. Tamam, siz bunu halledersiniz. Yaratık gelirse zaten kaçıyorlar. Biz orada bir base'e gidelim. Şöyle bir tane yeni adamımızı alalım. Şimdi hepinize iş vereceğim. Bir orakçımız var zaten. Ne işe yarıyor yani kesinlikle bilmiyorum. Ee, bir inşaatçı, bir okçu, hatta bir tane daha iki okçu, ee, bir tane de mızrakçı. Alınacak mı? Alınacak. Ha bir dakika. İyi, güzel, hoştur. Bu adamlar onu yapıyor halen. Bakalım bitirsinler, ne işe yarayacakmış öğreniriz o zaman. Bir tane daha. E, benim param sınırsız değil. Aha bitti. Son seviyeye ulaştırdım bir şeyi. Devam. Aha. Gemi geldi. Bir şey yaptım. Çok başarılı bir şey yaptım. sekiz tane daha verdik. Aha gemiye bindik. İnşa et, keşfet, savun, fethet. Aa, bizden bir şey seçmemizi istiyor. Ha, biz buradaki hiçbir şey yapmamışız. İkinci dünyaya gidelim. Oba. O zaman dostlar bundan sonrası artık ikinci bölümün olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Yorumlarda fikirlerinizi, önerinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.